Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kütüphane vlog çekeceğiz. Başlıktan da gördüğünüz gibi. Evet, yanımda arkadaşım Roza var. Merhaba. Ve yanımda Lexi var. Merhabalar. Um, halamın kızı Hilal ve Lexi'nin e, kardeşi Lena. Merhaba. Şuş be. Şşt. Bak kuzi. Bu arada arkadaşlar biz ikimiz kuzeniz. Bu ikisi de benim birinci sınıftan arkadaşım. Yani okuldan diyebiliriz. Siz de kuzensiniz. Yani kuzeniz. Kuzen sayılırız biz aslında. Evet, kuzeniz yani. Birinci sınıftan önce de tanışmıştık. Evet, annelerimiz akraba. Evet, şimdi bile, bilet almamız gerek. Çocukları almıyoruz. Şöyle. Benim biletimi birisi tutabilir mi? Ben tutarım. Bir tane, iki tane daha hatta. Ben kendiminkini <laughs> buraya koyacağım mecbur. Evet, şimdi gelin. Abla bize niye almadınız? Evet, size almadık. Bu arada biz niye yemek almadık? Gelin. Orada satılmıyor mu yemek? Satılmıyor canım benim. Allah Allah. Bekleyin, ben burada bir gizem biliyorum. Of, almışlar ya. Biz alsaydık keşke. Ne vardı ki orada? Bir tane kurumpet vardı. Ne? Kurumpet mi? Evet, kurumpet. Buranın bakıcısı yok mu? Ay, hemen geliyorum efendim. Tövbe estağfurullah diyorsunuz. Ay, şunu da şuraya koyayım. Ne istersiniz? Ben bir tane şunlardan alayım. Bir tane mi sadece? Yani çilekliler ve kakaolulardan işte hepsinden. Ay, bitirdiniz ya. Bir de şu ikisinden alayım. Şunlardan. Tamam. Dördünden yani. Evet. Bir de kahve alayım şöyle şunlardan. Tabii ki de yani. Şundan da alayım. Sığmıyor hanımefendi. O zaman başka kutuya koyun. Ay, bunun parasını ödeyeceğim ben. Tamam, ödersiniz. Allah Allah, neyse. Bir tane daha kutuya koyacağım. Şunu şuraya koyayım işte. Sığın be size. Hii! Hanımefendi ne yapıyorsunuz? Ya ne o? Allah Allah.
Bana bedava bir şey vereceksiniz. Ha ha veririm kesin. Vermek zorundasın. Değilim canım benim. O zaman ben de onun parasını ödemeyeceğim. Ödeme tamam ödeme. Öyle anlaşacağız. Şunları da şöyle istiyorum. Şundan, şundan, şundan. Şöyle. Bundan da koyun. Veya onu yiyelim. Zaten parasını ödeyeceğiz. Ah. Of. Yiyin hadi çocuklar. Yedik. Nom nom nom. Çok güzel tadı. Ah. Hı, neyse. Alın. Tamam, teşekkür ederiz. Biz şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar ben hemen bunları bir yere koyup geliyorum ya. Of, çok uf, çok doldu arkadaş. Evet arkadaşlar, onları bir yere koydum. Evet, şimdi ne tarafa gideceğiz bilmiyorum ki. Bu tarafta neler var? Ha, bunlar var. Diğer tarafta. Oh my godness. Bunlar neymişmiş? Beslenme kutusu varmışmışmış. Hemen alalımmış. Evet, tabii ki de alacağız arkadaşlar. Mecburen çalmıyoruz yani. İzin alıyoruz. Almıyoruz. <laughs> Ay. Neyse hadi gelin. <laughs> Açız, ne yapalım? Akşama kadar orada duracağız. Ne akşama kadar mı? Evet, orada duracağız akşama kadar canım. Bir tanesi. Uf, tamam. Hadi geçin bakalım. Ya siz? Ya geliyoruz. Sizi bırakacak, bıra bırakıp kaçacağız değiliz ya. Evet yani. <laughs> Kızlara kızlara bağırmasana oğlum. Üf, tamam bağırmam. Dur, hangisine bineceğiz biz? Ee, Lux Valley'e bineceğiz. Dur. Ne? Kalkıyor mu? Hayır ya. Hayır. Ne olmuş? Ne olmuş? Ne olmuş? Kalkıyormuş. Ne? Evet gelin hadi şimdi şöyle şunları da alalım. Kanka gel hadi. Geliyorum. Ay gözlüğüm çıktı. Dur be kız. Hadi çocuklar siz de gelin. Tamam ya geliyor. Hanımefendiye bak ya. Neyse hadi gelin geçiyoruz. Orada arkadaşlar kütüphanede akşama kadar <laughs> kalacağız biz. Evet ya. O yüzden bir sürü şey aldık. Yani bu ne be, bu ne be, bu ne be. Be. Kanka bırakın şunları. Biletleri al.
Üf, koyulmuyor kanka işte, boşuna zorlama. Nereye koyayım ben şimdi bunları? Ah, paşaya bak sen. Oturmuş dergiye bakıyor. E tabii bakacağım, ne yapayım ya? Çocuklar siz nereye geçin? Yatın. Hadi kapıyı da kapatıyoruz. Ben burada otururum. Yok kanka, ben orada otururum cidden. Yok kanka kanka kanka. Hayır kanka sen otur. Of kanka ya. Ben oturmak istemiyorum ama. Kanka otur dedim. Ben orada oturmam. Tamam. Biletleri şuraya koyalım gel. Herkesin dikkatine. Birazdan biletlerimiz toplanacaktır. Herkesin dikkatine. Birazdan biletlerimiz toplanacaktır. Biletler toplanacakmış. Duyduk hanımefendi. Bir de dergiye bakıyor. Ver şu dergiyi, ben bakacağım. Aa, ver şunu. Hayır, benim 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 ya. Of, ben gidiyorum. Aha, burada bir tane gazete. Nice. <laughs> Of, kahve içeyim bari. Şunu yiyeyim. Nom nom nom. Oh. Kapatayım şurayı. Ay. Hanımefendiler, biletler toplanıyor. Biletler. Şey, biz çocuk kardeşlerimizi de getirmiştik de onlara bilet almadık, sorun olur mu? Yok, zaten çocuklarını almıyoruz. Şöyle alayım hepinizinkini. Şöyle. Tamamdır. Hadi bay bay. Bay bay. Birazdan da yolculuğa gideceğiz. Kalkışa geçtik arkadaşlar ya. Biz de susuyoruz iki saattir. Evet ya. Of neyse. Ya ben bir dergiye bakamadım ya. İkinizin de ortasına geçeceğim ben. İkinizinkine de bakacağım. Yok ya. Ben bu elimi alacağım. Böyle görebiliyorum ki çaprazımda. Ben de böyle görüyorum. Böyle yaparsam böyle bakıp yaparım. Ben böyle yaparsam böyle bakıp yaparım. Of tamam, ben göstereceğim ya. Ben de göstereyim. Hmm, hangisine baksam? Hiçbirine bakmıyorum. Ya hable. Ne ya hable? Hmm, neyse. Şu bavula mı koysak eşyalarımızı? Yok daha neler. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Eme ya. <laughs> Hmm, geldik.
Gelmiş bulunmaktayız. Lütfen yolcuların dikkatine. Hadi çocuklar kalkın kalk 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 kalk. Ya ne oluyor ya, ne oluyor, ne oluyor? Çocuklar uyanın. Ne ya, ne ne? Allah Allah. Birisi şunu taşısın. Ya kafama koyacağım en sonu. Benim kafamda toka yok ya. E bize ne toka yoksa. Şunları yol sonuna kadar koyalım içine. Ay ben bunu bırakmayı unuttum. Fırlatayım bari. İçine girer mi? Girdi. <laughs> Şöyle şunları koyalım. Kanka. <gasps> Dur, pufları unuttuk. Doğru ya. Neyse. Şunu da alalım. <laughs> Hadi çocuklar oturun siz buraya. Oturalım mı? Evet. Oturun. Ne oturunca nasıl gidecek bu? Aa, doğru. Üf, neyse. Hmm, kanka neredesin? Buradayım burada. Ha, tamam. Ne kızıyorsun be? Neyse kamerayla böyle çekeceğiz. Oyuncak kameranın önüne geçme. Arkadaşlar biz hemen kütüphaneye gidip geliyoruz. Şunu taşıyalım. Artık yapacak bir şey yok. Taşımalıyız. Ben niye taşıyorum hanımefendiler? Çünkü kanal sahibi sensin. Gel abla. Nya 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 nya. Abla. Hadi biz arkadaşlar kütüphaneye gidip geleceğiz. Evet arkadaşlar. <clears throat> Evet arkadaşlar şimdi geldik. Çocuklara bunları almıştık. Zaten boş yere almadık. Şimdi çocukları verirken hocamıza vereceğiz. Çocuklar gelin bakın. Hocam merhaba. Merhabalar. Biz yedek olsun diye bunları getirdik. Ay, hiç zahmet etmeseydiniz. Bizde vardı ya. Olsun hocam olsun. Tamam teşekkür ederim. Rica ederiz. Ben buraya oturacağım. Şey çocuklar acaba şu anlık oyuncakları bırakabilir miyiz? Teneffüste alırsınız. Tamam öğretmenim. Teneffüste mi var? Evet var maalesef. Keşke olmasa. Neyse hadi otur bakalım canım. Evet resim falan çizebilirsiniz istediğiniz gibi. Tamam öğretmenim. Ben şöyle. Hmm, şöyle. Ben de çizeceğim.
Evet çocuklar, siz çizin. Ben de o sırada ne yapayım? Şunlara bakayım. Ay pardon canım. Yok bir şey öğretmenim. Evet ben şunlara bakayım. Burası bize özel yer değildir <laughs> umarım. Umarım değildir. Ama şuraya biz eşyalarımızı koyduğumuz için maalesef burası, yani bu katman bizim oluyor. Maalesef. Maalesef. Evet arkadaşlar, ben şöyle yukarıdan koyacağım. Şöyle yemek falan gerisi işte. Çantam. Kanka çok sıkışmadık mı? Sıkıştık ya. Ne yapacağız? Bilmem. Aa, buraya oturayım. O zaman şunu birazcık yakınlaştırayım. Tamam, yakınlaştırsam. Evet arkadaşlar, şimdi biz çalışacağız. Evet, bu sefer o konuştu. Evet, çalışacağız şimdi. Teneffüs olunca açarız çünkü e, derste çekmek yasakmış. Sorduk. Hı hı. O yüzden teneffüste görüşürüz. Görüşürüz. Sonunda teneffüs oldu ya. Aynen. Şöyle kalemlerimizi koyalım. Çalmazlar değil mi? Yok çalmazlar. Ben ne çalacaklar? Kanka çantandan açtım da sorun olmaz değil mi? Yok olmaz be, ne abartıyorsun. Kanka benim patatese, patatese alerjim var. Tamam o zaman sana da ne verebiliriz? Kahve al. Al kahve iç. Ben de bunu yiyeyim. Hadi. Yum, yum, yum. Yum, yum. Eşyalarımızı çıkaralım. Dur çocuklara da çağıralım. Çocuklar, çocuklar. Tık tık tık. Buyurun. Hocam teneffüs oldu da çocukları alabilir miyiz? Ha, tabii tabii alabilirsiniz. Gelin bakalım çocuklar. Tamam. Bekle şunları koyayım. Oyuncaklarınız kalsın, çıkarken alırız. Hadi yemek yiyeceğiz hadi. Tamam. Hadi yiyelim. Ben de elime kahvemi alayım. Ben bundan istiyorum. Tamam canım benim, al sen o ye. Dur ben birazcık kayayım, gel şuraya. Ay. Ben de bunu istiyorum. Ben bunu istiyorum. Ben istemiyorum. Aa kanka olur mu öyle şey ya? Ben istemiyorum kanka, yok yok. Aa kanka. İstiyorsun sen, istiyorsun belli. Yok kanka ne isteyeceğim? Allah Allah. Bana bubble tea ver. Bana da. Tamam siz bubble tea için. Of ben yemek falan getirmedim. Neyse.
Şey, ben bir kahve alabilir miyim sizden? Tabii tabii, buyurun alın. Teşekkür ederim ya. Bir dakika. O şey... Hmm, Şevval'in abisi değil mi? Pardon, buyurun. Siz Şevval'in abisi Arda değil misiniz? Evet, ben oyum. Aa, ben sizi tanıyorum. Evet, biz YouTuber'ız. Evet, yani aynı şeyden olduğumuz için artık yiyebiliriz. Her şeyden yiyebilirsiniz. Buyurun. Teşekkürler. Ben de bunu yiyeyim. Hadi herkes yesin. Gömün çocuklar, gömün. Gömüyoruz valla. Evet, gömeceğiz. Hepsini gömüyoruz. Hmm, ben kahvemi içeyim. Başka bir şey kalmadı be. Kalmamış maalesef. Her şeyi gömdük. Öf. Öf, içemiyorum ya. Niye içilmiyor bu? Ya ben niye içemiyorum ana? İçtim. İlla oraya oturmak mı gerekiyormuş? Sanırım öyle gerekiyormuş. Çocuklar, çöpleri şuraya koyayım. Şöyle atarız bunu da. Tamam. Şöyle ben de. Çok güzel tadı. Ay, ben bundan içeceğim. Ben bu. Nam nam nam. Ben de kahve içeceğim. Canım sen içemezsin. Yok, içeceğim. Tamam, iç. Güzelmiş tadı. Ya ben de içeceğim. Al tat bir. Güzelmiş. Ama sen iç. Tamam. Ben bubble tea içeceğim. Tamam. Şöyle. Tamam. Bunları da çöpe atarız. Evet. Çöpe atarız. Çocuklar. Yavaş. Daha teneffüs dolmadı. Evet. Evet, dolmadı. O yüzden gel bakalım ablacığım, sen bunu al. Ya hayır, biz okumak istemiyoruz. Sen de bunu al ablacığım. Hayır, biz okumayacağız. Okuyacaksınız. Sen saçla ilgili şeyler öğreneceksin. Sen de gizemli şeyler. Hmm, benimki daha güzel. Yo, benimki daha güzel. Ya bak yine kavgaya başladılar. Onlar her şeye başlıyor ya. İçecek olarak da çocuklara ilaç getirdim, çaktırmayın. Tamam. Çocuklara ilaç getirdim. Şimdi onlara meyve suyu diye. Çocuklar gelin bakalım, meyve suyu getirdim. Hadi için. Sen de iç. İçeyim. İlaç da aslında. Ne? İyi, üf ya, bize bir daha içirme bir şey. Çok iyi bir iş yaptık. Ya kanka ben su getirmedim. Bir tane versene su. Al kanka. Ben de getirmedim. Ben de içeyim. Tamam. Ben enerji içeceği içeceğim.
Arda bir şey istiyor musun sen? Bana bir tane oradan kola yollayın. Al bakalım. Kanka bak sen istemiyordun. Bitmişti diye istemiyordun değil mi? Evet kanka. Ama bak bitmemiş daha. Hmm, neyse. Ben bundan içeceğim. Ay yanlış şeyi aldım bundan. Ben de bundan. Bunları koyalım içine. Bunlar çöptü. Şunu da bir kereden çöpe atarız. Kahveleri falan. Şöyle koyalım içine. Bardakları. Evet. Şimdi bunun içine koyabilir miyiz? Neyse koyamıyoruz ama. Neyse yine de olsun. İçelim. Koyalım. Şimdi ben ay ben daha içmedim, durun. Alın koyun. Tamam. Evet şimdi. Ah kapanmıyor bu. Kanka ben kapatırım. Bak kapandı işte. Sende niye kapandı, bende olmadı? Ne bileyim. <laughs> Neyse. Of of. Of of. Akşam oldu ya. Durun ışıklar. Işık açıp geliyorum ben. Tamam git aç. Evet çocuklar hadi gelin. Şöyle ışıkları açalım. Çok mu oldu ışık? Şöyle. İki tane yeterli. Şuranın da şöyle bakalım. Şşt, bırakın onları. Ya ama çok güzeldi. Hani okumayacaktınız? Bize ne? Okuyacağız biz. Tamam hocam getirdik. Biraz geç kaldık ama olsun olsun boşver. Tamam çocuklar uslu durun. Üf, tamam uslu duruyoruz ya zaten. Neyse. Şunu açın. Hmm, tamam hadi. Artık kalkalım mı? Kalkalım kalkalım ya. Ben çok yoruldum. Ben de yoruldum bak. Hmm, hadi bakalım o zaman. Evet arkadaşlar, bu video o kadar da izlediğiniz için <laughs> çok teşekkür ederim. Benim uykum geldi. Şimdi çocukları da alıp gideceğiz. Görüşürüz. Bay bay. Bir dahaki videoda ne yaparız bilmiyorum. <laughs> Ama bu video iyiydi. Kanalımıza like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Ben niye bunu taşıyamıyorum? Ben taşırım, boşver. Evet çocukları da alalım. Evet tekrardan izlediğiniz için teşekkürler. Kanala like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı, yani ding dong. Yorum yazmayı ve like atmayı, abone <laughs> olmayı tekrardan unutmayın. Yorum da yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Hadi çocuklar gelin eve gidiyoruz.
Üf tamam ya. Neyse. Ben buraya oturmak istiyorum ama. Neyse. Her şeyde neyse, neyse, neyse. Neyse. Ya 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 ya. Ya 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 ben bunları seviyorum. Ben de bu ikisini seviyorum ama ben bunu sevmiyorum. Ben bunu besleyeceğim. Hocam teşekkür ederiz siz de baktığınız için. Ben teşekkür ederim asıl. Alın bunları da. Hayır hocam bakın hayır. Al, hayır alacaksınız. Hocam hayır. Almıyoruz. Alacaksınız. Ya hocam ne gerek vardı ya? Size ne gerek vardı asıl? Hadi gidin bakalım. Evet arkadaşlar görüşürüz. Görüşürüz.